Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle FUT Draft yapacağız. 5-2-2-1 sistemini seçelim. Kaptan açılıyor. Bence Mesut Özil'i seçelim. Evet. Lukaku mu? Kane mi? Kane. Devam edelim. Weblek. Evet. Delali her türlü. Kötü çıktı bu sefer. Evet. Yani her türlü Valencia. Kaleci olarak Romeo. Evet. Mustafi. Mustafi. Bakalım. Otamendi. Son defansımızda gerçekten de çok kötü çıktı. Evet. Artık Rus'u seçeceğiz. Gerçekten de yedek kaleci efsane berbat çıktı. Evet. Varane şu bu. Yani bir bakalım. Bu mevkide ihtiyacımız olan futbolcu olmadığı için. Yani. Van Dijk'i seçelim. Fernandinho. Van Dijk'i şuraya koyalım. Fernandinho'yu buraya koyalım. Heh. Tamamdır. Şimdi devam edelim. Fekir. Neymar. En azından genimiz yüksek olsun. Devam ediyoruz. De Bruyne. Tabii ki de De Bruyne. De Bruyne'i buraya koyduk mu daha iyi oluyor. Devam edelim. David Silva. Salah. Salah'a ihtiyaç var mı? Orada mevkide Mesut Özil var. David Silva'ya baksak ona da gerek yok. Bence en mantıklısı eski toprak değil.
Böyle daha iyi. Devam edelim. Evet. Burada çok kötü oyuncular çıktı. Şimdi oyuncularımızı dizelim. Bir tek kaleciye güvenmiyorum. Geri kalan hemen hemen hepsi iyi. Evet, başlayalım. İlk rakibimiz maç yapıyoruz. Evet. De Bruyne attı. Yine De Bruyne. Bir tane daha hat-trick yap. Neyse. İşte hat-trick. Evet, ilk maçımızı kazandık farkla. İkinci maçımızda şartlarda Honestly yapacağız. Kane hat-trick yaptı. Hat-trick'in de üstüne geçti. Hem de iki farkla geçti. Adamsın. Evet, şimdiki rakibimiz Real Squad. Başlayalım. Hadi. Hadi adamsın. İşte bu kadar ya. Bu iş burada biter. Son maç. Aha, Tottenham'la yapacağız. Evet. Son. İşte Tottenham'daki son hariç hemen hemen tüm iyi futbolcuları bizde. Kane kırmızı kart yedi. Maalesef ikinci olduk. Neyse, bu da bir başarı sonuçta. Ne yapalım? <laughs> Evet, 3 tane paket verdi. Onları da hemencik açmaya gidelim. Paketler. Evet. Artı 81 paket. Birinciyi açtık. Ve Bernardo Silva çıktı. İkinci paketimizi açacağız. İkinci paketimizden de lütfen güzel bir şey çıksın. Evet. Bu ülkenin bayrağını bilmiyorum. Adamı da bilmiyorum. Neyse. Torres çıktı. Bu da iyi. Aynı zamanda Pedro, Arda Turan da çıktı yanında. Evet. Üçüncü paketimizi açıyoruz. Ve lütfen bundan bari çok iyi bir şey çıksın. İtalyalı kaleci Consigli.
Ve son paketimizi açıp videoya son vereceğiz. Açıyoruz ve Farhan çıktı. Ve videomuzun sonuna geçtik arkadaşlar. Beğendiyseniz like atabilirsiniz. Böyle videoların devamını gelmek istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.